Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Aşağıdan bir tane kaçak konduğunu gördüm buraya. Aşağı kümesteydim. Şimdi kuşlarımı bir açayım bakalım. Kalkacak. Kalkma kalkma, kuş geliyor bak. Derken kalktı. Yok ya. Of. Dönüyor hala. Hadi hadi. Bir kalkın. Hadi. Gitti. Gitti gönlümün çiçeği. Ah lan ah. Yetişemedim. En azından resmini çekmiş. Videosunda kafasını gördük arkadaş. Bu nasıl bir şeydir? Hadi çık. Bu ne? Hangisi? Hadi hadi. Sabah uçumu yapmayı seversiniz hadi. Bak şeş uçuyor. İçeriği boşaltamadım. Hala. Evet, o da geldi oraya attı. Neyse bir daha kaldırırız artık. Başka uçacak var mı? Yok. Burada var bir tane. Sen aha. Sabuni yumurtlamış. Aferin benim kızıma. Bayağı zorlandı zorlandı yumurtladı. Hadi. Şu yarım kanat nasıl çıkıyorsun sen oraya? Ben onu anlamıyorum. Aferin, içeri girdi. Uf, uçuma vermedi. Atmadı karşıya. Kanatlarını çektim onun. Aşağıdan yeni getirdiğim kuşlardan biri. Şöyle bir kaldıralım bir daha. Hadi bakalım. Yerde kalan son tayfa. Geçsene yavrum içeri. Bangomuz ayrı. O ayrı.
Aha. Çıkaramadım gene. Neyse, uçanları bari çekelim de uçumumuz olsun. Saat 11.30 civarı kuşlarımızı anca çıkartıyorum. Vay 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 vay. Uçmak istemeyen, kümeste duranlarımız haricinde bu kadar uçan kuşa sahip olmuşuz. Evet. Gelin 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 gelin. Aferin. Gel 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 gel. Uçmak isteyen uçsun. Bak sıkıntı yok. Bu dönmüyordu arkadaş. Dümdüz uçuyor ya. Arkadaşlar kaçak posta geldiğimde karşıda görüntüsünü aldığım şu burada bir postacı arkadaşımız var. Ama kuş şu binanın oralara bir yere attı. Hala orada aralarda duruyor. Benim kamera o kadar netlenmediği için, telefonla çektiğim için sadece bu şekilde parmağımla işaret ediyorum. Durumlar bunlar.
Arkadaşlar Fikret kardeşim bir tane Mardin indirmiş. Tavana kadar getirmeyi başarmış ama tekrar kalkmış gitmiş kuş, yakalayamamış. Şimdi onun çekmiş olduğu görüntülerle devam ediyoruz. Sonrasında aynı kuşun yakalanma anı bende.
Buraya bir tane ayna kuyruk Mardin indirdim. Çok oyunlu. Maalesef burayı indiremedim ama oradan buraya çekerim herhalde. Çünkü karnı çok aç. Abimi çağırıyorum ama maalesef gelmiyor. Bu kuş bakıyor. Benden ürkmesin. Evet. Saklanmaya çalışıyorum ama yapacak da bir şey yok. Martılar da kovalıyor.
Kuşun karnı çok aç belli. Buraya sabitlemeye çalışacağım ama bakalım olacak mı? Hı. Telefon düşmezse iyi. Suyunu çıkartayım. Kaçağı indirdim burada. Ama oradan buraya nasıl alacağım bilmiyorum.
Arkadaşlar ayağımın tozuyla geldim. Bir tane ayna kuyruk mavi. Kaldır kaldır ya. Tamam biliyorum geldiğini. Hadi. Çok güzel. Tavana indirmiş. Ben aşağıdaydım arkadaşlar. Yukarı çıktım. Hadi. Hadi. Oo, oo, yavrum benim. Kaldır. Bir yukarı bir aşağı at. Evet.
Kuş bakıyor da.
Bakıyor da yanlış yere bakıyor.
Ya o telefonum çaldı. Telefon düştü.
Aha.
Şaşırttı kuş.
Hadi geldi geldi. Kümesin üstüne at da bir şey yapsın, pırıltı yapsın. Dönüyor. Kaldır şunları ya, bir sopa vur ya.
Sopan yok.
Nasıl yok? Aha ya.
Yok işte. Yok sopan yok.
O işte.
Senin sopan yok abicim. Sopan yok. Kafalar yok. Bir gün bir yerde, bir gün bir yerde. Yok, sizin sopanız yok. Nerede? Ha geldi geldi. Oraya git abi. Ne yer arıyor?
Kanadı bantlılar da buraya atlamış.
Orayı açmaya çalıştım. Açamadım bile.
<coughs> He. Hadi geldi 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 geldi. İndir indir. Sıkıyor sıkıyor. Çok güzel. Ha, nereye daldı lan? Geldi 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 geldi.
Orada arkamızda.
Tamam. Çok güzel. Gel gel.
Birinden aşağı.
Hoppa, baska gitti.
O ne?
Baska bantlılar atlamış oraya. Geliyor geliyor. Buradan buraya doğru geliyor.
Arkada gidiyor.
Ha, gel, bu tarafta bak, tepemize doğru geliyor. Evet. Tam üstümüzde. Bizim baska turda. Onunla beraber az önce geziyordu. Hadi. Atacak oraya. Hadi. Takla şovunu yaptı, geliyor. Geliyor geliyor. At ortaya at. Tamam bırak. Ayna kuyruk güzel. Kaldır bir daha. Alttan bir daha pırıltı. Evet. Tamam.
Nerede?
At buraya doğru, bana doğru yem at gelsin. Tepemizde hala sıkıyor.
Ben yok yer arıyor.
Tamam. Atma oraya. Oraya atma. Fişek aldık dur. Geliyor geliyor. Bu, şu ortaya doğru, saksılara doğru atsana biraz. Çok zayıf kalıyorsun o. Topla at biraz ya. Madem kuş kaldırmıyorsun.
Kuş bunu gördü de.
Gördü de yanlış yerde duruyorsun. Hadi geldi. Şimdi at saksılara doğru. At at. Geldi geldi. Saksıya doğru at. Bol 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 at at.
Aslanım be.
Cuncuk cuncuk atıyorsun ya.
Oh.
Hani niye bu kadar acemi davrandın, ben onu anlamadım.
Ya kuş ürkek, kuş ürkek herhalde yer arıyor.
Kendini geriyorsun.
Ver ben çekeyim, sen şunu içeri al. Veya yakala.
Niye? Yo yo, o koşa koşa kendisi girer. Mardin bu kalkmaz daha, bu kadar oyunlu kuş kalkmaz.
Olur mu, kalkıyor ya.
Vallahi mı?
Vallahi.
O zaman <coughs> tamam.
Öbür çatıya kondu, kalktı.
Tamam tamam bak.
Ver. Hadi al.
Bakayım tamam.
Tamam.
Bunların ikisi biri nereye gitti?
Şey sirtin üstünde.
Nerede seti?
Arkanda.
Ha gördüm. Tamam. Sıkıntı yok, o kalkmaz o kuş ya. Mardin kalkmaz.
Evet, sonunda en nihayeti sonunda 1,5 saatlik beklemenin sonunda benim çektiğim videoyu gördünüz.
Beni bekliyormuş. Çektin mi?
Arka çatıya kondurmuştum. Oradan buraya aldım. Benim telefon düştü. <laughs> Suluk düştü. Şu örtüyü kalın, şu bantlar gelsin. Yem atınca gelsinler buraya. Gerekli düzeltmeleri, incelemeleri.
Her tarafta yapmışsın ya la. Gel gel. Arkadaşlar kaçağımızı yakaladık. Action'ımız da oldu. Şimdi sıra geldi. Kanadını yeni açtığım bir kuşu ufaktan şöyle bir dürteceğim. Bayağı gökyüzünde de kuşlar var. Sağdan soldan saati geldi. Herkes kuş kaldırmaya başladı. Eşi su içecek bunun. Bu dolapçıyla, o Trakya'yla bu dolapçı eş aldıydı. Bunun normalde bir çilli dolapçım vardı buna benzeyen. O sırra kadem bastı. Şimdi bir kalkış yapsın. Şöyle bir bakalım. Kanadını yeni açtım. Şöyle bir etrafı tanısın. Geçmiş videolarda da bahsettiğim gibi kuşu bu kafese koydum. Eşiyle beraber kuş kümesin üstünde durdu. Bu şekilde göstereyim. Buradan en azından çevreyi de görsün. Şu çatının rengi hiçbir yerde yok zaten. Sponsorumuz olan Sönmez Yumruktay kardeşimize tekrar teşekkür ediyorum. Burada dolapçımızı şimdi ufaktan bir şöyle sette bakayım yere atlıyor mu? Hadi bir atla bakayım. Açlık durumu güzel. Şimdi eşi nerede bunun? Bir de kaldırayım şöyle ufaktan bakayım. Sinek mi olacak? Ne olacak? Şişt, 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 şişt. Hop. Nereye gidiyor? Kanadının açıldığını yeni öğrendi. Oo, çok da fırtına var. Bizim kuşlar bile savruluyor. Hiç mi kaldırmasam acaba? Bakalım. Hay ay. Karar veremedim. Uçursam mı, uçmasam mı? Bakayım. Bu kadar kuş var. Bu kadar kuşun arasından gidecek değil herhalde. Eş de aldı. Hani kovalamıyor eşini ama. Eşi burada. Şişt. Hadi eşinin yanına gitsene. Hadi. Bak kanadı bantlı kuşlarımız da var.
Dişiyi kaldıramıyorum ya. Çakıldı kaldı. Oo. Harbiden ayağını yerden kesen bayağı bir savruluyor. Ben ufaktan tırstım ama. Ha. Bence kaldırmayayım. Biraz daha zaman tanıyayım. En azından çatıda bir etrafı bir de bu şekilde görsün. Boşta. Maçak maçak gelirse illaki dürterim. Bir action üstüne action daha olur. Ha, şimdilik dursun. Uçurmayı düşünmüyorum. Yağmur da çiselemeye başladı arkadaşlar. Ben hatta kuşları kapatıp insem de olur diye düşünmeye başladım şu an. Çünkü bayağı bir fırtına çıktı. Sesi size kadar geliyor mu bilmiyorum. Mikrofon ne kadar perdeliyor sesi. Onu da bilmiyorum. Şu kümesi bize açalım bakalım. Gel. Hadi gel içeri gel. Aferin. Gel. Gel. Şöyle bir toplanın bakayım. Burada arkadaşlar Sabuni Mardin'im. Bayağı da bir küçük yumurtlamışsın kız. 3 gün uğraştın uğraştın. Onu mu çıkardın? Olsun. Burada beyaz bangomdan kanat bangom. Bakayım. Şu bangom yumurtladı. Onunla o eşti. Burada döneğimiz yumurtladı ama altına boş yumurta attım. Ondan yavru almayacağız. Eşi çünkü kılavuzluk yapsın diye şu çilli kırmızı var. Şapkalı mapkalı baskı. Alıştırsın hesabına yaptıydık. Ona uygun bir eş aldığımız zaman onun da kendi yumurtasını alırız. Burada yumurtanın biri boş biri doluydu. Burada folluk kapma kavgasında yumurtamızı da kırmışlar. Tekrar yumurtlayacaklar. Yapacak bir şey yok. Böyle de bir durumlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mineralleri, taşları da var. Şöyle göstereyim. Sulu, havalandırmamız orada duruyor zaten. Bir tane de ne olur ne olmaz diye bu tarafı açmayı düşünüyorum ama bakalım. Nasip kısmet. Neyse arkadaşlar, bu çekim de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere arkadaşlar.